Üniversitesi bitmiş veya askerlik yaşı gelmiş arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben de sizin gibi tescilli bir asker adayıyım. Hem kendim için hem de sizler için yeni asker olacaklar. Askere giderken bavullarında neler bulundurmalı ile alakalı benim de kafamda yanında neler götürmeliyim diye bir soru oluştu. Bunun için belli bir araştırma yaptım. Bu araştırmanın sonucunda böyle bir video çekerek sizlerin akıllarındaki soruları da kaldırma isteğiyle böyle bir video yapıyorum. Umarım işinize yarar. Video içerisinde hem normal altı ay askerlik için hem de bedelli bir ay askerlik için askeri alışveriş listesi oluşturdum. Her iki grup da bu videoyu izleyerek lazım olan gereksinimler hakkında bilgi edinebilirler. Öncelikle normal altı ay askerlik için yanınızda neler götürmelisiniz, bunları açıklayayım. Bot boyası. Komutanlar özellikle acemi birliği ve bedelli askerlik yapanların botlarının boyalı olmasına çok dikkat ediyor. Her gün boyalı olması, boyalı değilse bile parlak görünmesi önemli. Bot parlatıcı sünger. Her gün boya yapmak istemeyenler botlarını parlatıcı ile siliyor ve böylece botlar daha geç kirleniyor. Günlük ayakkabı kullanımında da tercih edilen parlatıcılar olmazsa olmazlar arasında. Bot vatkası. Belki de vatka en çok tercih edilen askeri malzemeleri sırasında. Askerde her gün yürürken ayaklarınız bota alışık olmadığı için her gün vurur. Bota giydiğinizde topuk kısmına yerleştirdiğiniz vatkalar ayak arkanızdaki tahrişi engelleyerek rahat bir yürüyüş imkanı sağlıyor. Çok basit bir çözüm ama gerçekten iş görüyor. Tabanlık. Yukarıda bahsettiğim gibi her gün botlarla ayakta duracaksınız, hatta rap rap yürüyeceksiniz. Bu nedenle ayak tabanlarınız şişecek ya da ağrıyacak. Kullanacağınız tabanlık bu ağrıları hafifleterek engelleyecektir. Asker setleri içerisindeki tabanlıklarımız ortopedik standart tabanlıklar. Ayakları çok hassas olmayan kişiler için fazlasıyla yeterli olacaktır. İpli asker cüzdanı. Şimdi diyeceksiniz ki normal cüzdan neyimize yetmiyor da askeri cüzdanı kullanıyoruz. Hemen bahsedeyim. Boyuna asmalı ipli asker cüzdanı olacak ki eğitimler cüzdanın düşmesini engelleyecek. Olmaz ama hırsızlıklara karşı özellikle de yatarken paranızı ve kartlarınızı saklayacaksınız. Zaten çok nakit taşımanıza gerek yok ama kartlarınızı saklamanız gerekecek. Ayrıca cüzdan içerisine tuşlu telefon bile koyabilirsiniz. Peçete. Askeriyede tuvalet kağıdı olduğunu düşünen arkadaşlar çıkabiliyor. Size kötü haber vereyim, böyle bir hizmet yok. Bu nedenle tuvalet kağıdınızı yanınızda götürmelisiniz. Ama cep peçetesi de her zaman pantolon cebinde olmalı. Ne zaman nerede tuvalet ve diğer ihtiyaçlarınız olacağını tahmin edemezsiniz. Islak mendil. Çok mu gerekli? Tabii ki değil. Ama hem hijyen için hem de çok detaya girmeyeyim ama anladınız siz. Ek olarak ıslak mendille yeri geldiğinde bot bile silebileceğinizi unutmayın. Çanta ve dolap kilidi. Bot kilidine göre daha küçük olan çift anahtarlı kilidi dolap içinde, çanta içinde kullanabilirsiniz. İşin gereği çoğu yerde dolapların kilitlenmesi yasak olduğu için sadece çanta için kullanabilirsiniz. Peki hangi çantayı? Askere gittiğinizde sivildeyken getirdiğiniz çanta veya bavulu birlikteki sivil depoya çıkaracaksınız. Çünkü dolaplar çok küçük ve eşyalarınız sığmayacak. Sivil depoya çıkarılan çantaları da hırsızlığa karşı bu kilitle kilitlersiniz. İki anahtarlı olması da büyük avantaj. Bot kilidi. Askeriye gittiniz, botlarınızı teslim aldınız. Sonra koğuşa gittiğinizde botlarınızı botluğa koyuyorsunuz. Düşünsenize yüz elli tane aynı bot.
Numaralı ayakkabı dolapları var ama kilitleri yok. Karıştırıp alan da kendi ayakkabı numarasını büyütmek isteyen de rastgele alabiliyor. Yani botunuzu kilitlerseniz bunun da önüne geçmiş olursunuz. Çünkü acemi veya bedelli askerlikte bunlar sık oluyor. Dikiş seti. En çok duyduğumuz şey ben ne anlarım dikişten oluyor. Ama kimse sizden terzi olmanızı beklemiyor. Dikiş seti içerisinde üç farklı renkte ip, düğme ve iğne yer alıyor. Küçük sökükleri olduğunda terzi arayıp günlerinizi geçireceğinize kalsın bir kenarda. Çünkü terzi bulmak öyle kolay değil. Askeriye burası. İzin alması, terzinin müsaitliği vesaire kolay değil. Emin olun ihtiyaç halinde hemen halledeceksiniz. Tıraş çantası. Benim vazgeçilmez dört parçamdan biri. Tıraş köpüğü, jilet, diş fırçası, diş macunu, sabun kutusu içerisinde sabun. Bu kadar şeyi nasıl taşıyacaksınız? Hepsini tıraş çantasına koyar, çantanın ucundaki tutamaç ile rahat bir şekilde lavaboya gidersiniz. Günlük yaşamda hiç kullanmadım ama askeriyede gerçekten muazzam kolaylık. Hem düzen hem de pratiklik sağlıyor. Banyo jileti. Kişisel temizliğiniz için mutlaka yanınızda taşımanız gerekiyor. Açıklama yapmaya gerek yok zaten. Sabun kutusu. Hem taşıması kolay hem de kalıp sabunu yerleştireceğiniz tıraş çantasına atarak rahat bir kullanım sağlıyor. Pudra. Koltuk altı, ayak ve apış arası pişiklerinize karşı kullanabileceğiniz pudra ile tahrişlere karşı önlem alabilirsiniz. Bebek pudraları bu açıdan çok avantajlı çünkü daha az kimyasal oluyor. Metal dolap askısı. Askeriyede dolap düzeni denen bir disiplin var. Özellikle acemi veya bedelli de buna ayrıca dikkat ediliyor. Dolap askısı da giysilerinizi asmak için şart. Metal olması bile tek tipliğin getirmiş olduğu bir zorunluluk. Temiz ve kirli çamaşır torbası. Yukarıda bahsettiğim dolap düzeni disiplini için bu çamaşır torbaları da şart. Temizleri beyaza, kirlileri siyah torbalara koyacaksınız. Komutanlar dolaba uzaktan baktığında tek tip düzeni görecek, o havayı koklayacak. Çamaşır filesi. Askerde çamaşır yıkasanız da yıkamasanız da çamaşır filesine ihtiyaç duyulabiliyor. Bedelli askerlik yapacak olanların çoğu ben çamaşır yıkamayacağım diyor ama çoğu kişi duşa giderken fileye eşyaları koyup duş askısına asıyor. Ama filenin asıl amacı bu değil tabii ki de. Askeride çamaşırlarınızı yıkamak için çamaşırlarınızı büyük çamaşırhanelere götürürsünüz. Büyük makinelere de rastgele çamaşır atılmaz. Ayrıca üzerinde yer alan etikete yazacağınız isim ve birlik bilgileri de çamaşırlarınız karışmayacak. Makinede isim silinmesin diye de çıkmayan asetat kalemiyle isminizi yazabilirsiniz. Kapaklı diş fırçası. Özellikle kapaklı vurgusu yapmamın en büyük sebebi diş fırçasını tıraş çantanıza da koysanız, ayrıca bir alanda da muhafaza da etseniz hijyenik olmuyor. En temiz yolu kendi kapağında saklamak. Çünkü bir kez diş fırçanız düştüğünde ya da farklı bir şeyle temas ettiğinde geri dönüşü olmuyor. Bu nedenle kapaklı diş fırçası öneriyoruz. Diş macunu. Bu kendi tercihinize kalmış. Arko krem. Kış ve sonbahar mevsimlerinde sürekli yapılan yürüyüşler ellerinizin çatlamasıyla sonlanacak. Bu kaçınılmaz sonu yaşamamak için nemlendirici krem ile ellerinizi soğuklara karşı koruyabilirsiniz. Bu arada uzun dönem askerlik yapıyorsanız da ilkbahar, sonbahar veya kış fark etmez. Her halükarda gece nöbetlerinde o ayazı yiyeceksiniz. Yani nemlendirici bir kreme ihtiyacınız olacak benden söylemesi. Katı sabun. Askeri birliklerin çoğunda sıvı sabun olur ama olmama ihtimali de ağır basıyor. Sabun varsa da sabunluk içerisine eklenmiyor ya da geç ekleniyor. Bu nedenle bir kalıp sabun ve kalıp sabun için sabunluk önemli. Tıraş bıçağı ve tıraş köpüğü. Asker kolisi olarak biz tavsiye veya Her şey dahil setlerimizde jilet marka jilet ve köpük kullanıyoruz. Hem daha dayanıklı hem de daha kaliteli. Jilet bıçak tercihinizde bıçak sayısını dikkate almanızı öneririm. Tıraş kolonyası. Yine tavsiye ve her şey dahil asker paketleri içerisinde tıraş kolonyası olarak Arko kalitesini tercih ediyoruz. Tıraş sonrası kolonya kullanmanız yanaklarınızın tahriş olmasını engellemek için birebir. Tıraş havlusu. Tıraş sonrası yanaklarınızı kurulamak için küçük ebatlı havlu kullanabilirsiniz. Hem bu havlukları doğrudan tıraş çantanıza da koyabilirsiniz. Ayak koku önleyici. Botlarınızın kokmasını, dolaylı olarak da ayak sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bir paketin etkisini yüz yirmi gün olarak belirlese de bize gelen dönüşlerde otuz altmış gün etkisinin güçlü bir şekilde devam ettiğini biliyoruz. Günlük sivil ayakkabılar için sıkça tercih ediliyor. Kulak tıkacı. Askerde benim hayatımı kurtaran ikinci eşyalardan biri de buydu. Kulak tıkacını ne yapacağız ki diye soranlar için hızlıca anlatayım. İlk etapta silah atışları için kullanacağınızı söyleyebilirim ama ben gece koğuşta yatarken kullanıyordum. Çünkü ne olursa olsun farklı bir ortama giriyorsunuz ve illaki çok sesli horlamalar ile karşılaşacaksınız. Kulak tıkacının ipli olması gece yatarken kulağınızdan düşmesini önlerken kutulu olması gündüz hijyenik bir şekilde tıkaçları muhafaza etmenizi sağlar. Banyo lefi. Plastik banyo lefleri hızlı köpürmesi ve de az yıpranması nedeniyle tercih ediliyor. Hem kullanımı hem de kolay hem de temizliği. Üçlü havlu seti. Her şey dahil askeri setleri içerisinde yer alan üçlü havlu paketi içerisinde büyük bir banyo havlusu, orta boy el yüz havlusu ve tıraş sonrası kullanım için tıraş havlusu yer alıyor. Mavi ve standartlara uygun havlular ile ihtiyaçlarınızı tamamen görebilirsiniz. Askeriyede de size banyo havlusu vereceklerini söylemeden geçmeyeyim. Cımbız. Kaş ve yanaklarınızdaki kıllar için çantanıza bir cımbız ekleyebilirsiniz. Çengelli iğne. Benim hayatımı kurtaran bir diğer ürün de çengelli iğne. Her sabah yatak yapmaktan gerçekten illallah etmiştim ki çengelli iğneyi kullanmaya başladım. Çengelli iğne ile yatağın dört bir tarafını alttan bağlıyoruz ve sabah kalktığınızda yapmanız gereken tek şey çarşafı gerdirmek oluyor. Abartmayın, isterseniz alt üst yatak yapacağız diyenleriniz varsa askere gittiğinizde bu cümlelerimi tekrar hatırlayacağınıza eminim. Tırnak makası. Kişisel bakımınız için olmazsa olmazlardan yara bandı. Askerde küçük yaralanmalara ve kesiklere karşı bir paket yara bandı taşımanız sizin için faydalı olacaktır. Kulak çubuğu. Duş sonrası kulaklarınız için kullanabilirsiniz. Asker saati. Saate ne gerek var diyenlere eğitimlerde komutanların on beş dakika ara dedikten sonra sivildeki gibi telefona bakamayacağını söylemek isterim. Sitemizde yer alan askeri saat klasik Casio tipi alarmı, ışıklı ve kronometreye sahip. Kendi saatinize götürebilirsiniz ama çok pahalı olmaması iyi olur, ne olur ne olmaz. Bot fırçası. Hayatımı kurtaran dört üründen biri de bot fırçası. Özellikle kış mevsiminde ve çamurlu arazilerde botlar çamur oluyor. Çamur kuruyor ve üzerine boya veya parlatıcı kullanılmıyor. Bot fırçası ile bot üzerindeki çamur ve diğer kalıplaşan lekeleri çıkarabilirsiniz. Usta askerlerin çoğu boya yapmayıp fırça ile tüm işini gördüğünü söyleyebilirim. Elbise naylonu. Kamuflajınızın toz toprak olacağını, hatta çamura bulanacağını düşündüğümüzde şeffaf elbise naylonun önemini anlayabiliyoruz. Çok önemli değil, ben götürmemiştim ama olsa kullanırım da o ayrı. Askeri nevresim takımı. Yastık kılıfı, çarşaf ve yorgan kılıfından oluşuyor. Askerde nevresim yastık kılıfları düzenli aralıklarla yıkanıyor ancak bu süre uzun olabiliyor. Pislenen nevresim ve yastık kılıflarında yatmak istemeyenler olabiliyor. Daha da önemlisi birliğe katıldığınız ilk gün size verilen nevresimler pis olabiliyor. Aslında siz gittiğiniz yeni yıkanmış nevresimlerde kalıyorsunuz ama yıkanmaya rağmen çıkmayan, sararan nevresimler olabiliyor. Temizliğe dikkat edenler de bu nevresimleri kullanmak istemiyor.
Bu nedenle de askere gitmeden önce kendi nevresimini götürüyor. Nevresim alırken de T S K standartlarına uygun kırk yedi tel mavi renkte olmasına özen gösterin. Askeri yastık kılıfı. Nevresim götürmeyip sadece bir iki adet yastık kılıfı alan arkadaşlar da var. Bu nedenle yastık kılıfı ayrıca satıyoruz. Bunu yapmayıp tişörtü yastık kılıfı yapanları da duyduk. Kan taşı. Tıraş sonrası kanamalarda kullanılıyor. İçerisinde yirmi çubuk yer alıyor ve kanamalara bu çubuklardan birini kullandığınızda kan akışını durduruyor. Şifreli kilit. Bot ve çanta kilidini şifreli olarak tercih edenler olabiliyor. Terlik. Belli bir standart yok terlik için, istediğiniz bir terliği götürebilirsiniz ama kesinlikle götürün çünkü mesai bittikten sonra ayaklarınız o terliği isteyecek. Koğuşta da avluda da terlikle gezeceğinizi unutmayın. Mıntıka eldiveni. Her sabah kalkıp mıntıka yapacaksınız. Yani birlikte yer olan çöplerin alımı, tuvaletlerin yıkanması vesaire, yerdeki çöplerin de çoğu iz-, sigara izmariti oluyor. Özellikle sigara içmeyen kişiler haklı olarak bu izmaritlere dokunmak istemiyor. Lateks eldiven tercih ediyor. Şafak sayarlı saat. Çok fonksiyonlu şafak sayarlı saatlerde özellikle altı ay askerlik yapanlar tarafından tercih ediliyor. Şafak gününü ayarlayıp saatte kalan günlerinizi görebiliyorsunuz. Zaten her gün sayıldığı için bunu unutmak zor, o da ayrı. Cep boy not defteri. Özellikle cep boyu tercih etmenizi öneririm. Çünkü eğitimlerde kullanılan defterleri doğrudan pantolon cebine ya da gömlek cebine yerleştirirseniz taşıması kolay oluyor. Ben eğitimden çok günlük tutmak için kullanıyordum, keyifli oluyor, öneririm. Askeri iç çamaşır ürünleri. Askeri fanila. Askerde giyilen tişörtler T S K standartlarına uygun nano yeşili asker fanilası olmalı. Yani rastgele bir tişört giyemezsiniz mesai saatlerinde. Çok kaliteli bir şey almanıza da gerek yok. Zaten piyasadaki çoğu tişört uygun fiyatlı olarak satışa sunuluyor. Çünkü sadece askerde giyiliyor ve fazla alındığı için yüksek fiyatlarıyla tüketiciler zorlamak istemiyor. Pamuk olması rahatlık ve terlemelere karşı önemli, buna dikkat edin. Askeri atlet. Sıfır yaka nano yeşil askeri atlet askeri birlikte en çok kullanılan giyim ürünlerinden. Ama zorunlu tutulan bir şey değil. Ama uygun fiyatta da bulduğunuzda normal atlet yerine askeri atlet kullanmanızı öneririm. Paçalı asker donu boxer. Paçalı yani Arjantin donu olarak bilinen boxer modelinin yüzde yüz pamuk olması ve lastikli olması pişik olmanızı önleyecektir. Günlük yaşam gibi kesinlikle düşünmeyin çünkü bütün gün giyeceksiniz ve sürekli yürüyorsunuz, terliyorsunuz. Rahat ve salaş bir boxer olmazsa hiç rahat edemeyeceksiniz. Askerde giyim kontrollerinde bakılan bir diğer ürün de boxer. Bazı yerlerde kontrol edilmediği söylense de acemi ve bedelli askerlik yapanların riske atılmaması gerekir. Diş bakım seti, burun spreyi, banyo lifi, havlu, mavi renk, terlik, siyah renk, tırnak bakım seti, yara bandı, kağıt ürünleri, bot boyası, bot tabanı, kirli çamaşır filesi, temizleme fırçası, dikiş seti, kilit seti, siyah ve kırmızı tükenmez kalem, not defteri, kontürlü kart, sivil giysiler, tuşlu telefon. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Paint'ten Anlatıyorum kanalındaydınız. İşinize yaradıysa bir like'ınızı alabilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.